Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
İstediğin bir şey varsa biz sana yardımcı olmaya çalışalım. Nereye gitmek istiyorsun?
Didim Akbük'e denize gitmek istiyorum.
Tamam, bunu merkezimize iletelim. Yardımcı olalım size. Devlet Hastanesi Evde Sağlık Biriminden ben Zeynep Hemşire. Bir hastamız var, Nuray Gürbüz, Zafer Mahallesi, 104 numaralı sokakta ailesi hastamız. Hastamızın sizden bir isteği var. Didim Akbük'te deniz kenarına gitmek istiyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nuray Hanım. Kalbinizdeki dileği bizlere paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Ekibimiz şimdi gerekli kontrollerinizi yapacak. Daha sonrasında dileğinizle birlikte. Tüm rutinlerimiz normal. Şimdi başlayabiliriz.
Vay vay vay. Ah, deniz havası. Çok iyi geldi bence. He? Çok güzel bir hizmet.
Allah razı olsun.
Güneş iyi. Ne zamandan beri güneş çıkmıyor? Bir ay oldu mu? He? Oldu değil mi?
Çok teşekkür ederim, çok mutluyum.
Bu süreçte bizi yanınızda istediğiniz için
çok teşekkür ederim, çok mutluyum.
Aydın'da Engelli Veri Bankası oluşturduk. Buradaki temel amacımız tüm engellileri tek bir kayıt sistemi içerisinde görebilmek. Sağlık Müdürlüğümüzün hastanelerde oluşturduğu ekiplerle il genelinde evde sağlık hizmeti verilmekte ve toplamda Aydın il genelinde baktığımızda 6502 kişiye evde sağlık hizmetleri sunulmaktadır. Bunların önemli bir kısmı yatalak hasta durumundalar ve bu yatalak hastalarımızın belirli talepleri, beklentileri olabilir diye İl Sağlık Müdürlüğümüz Türkiye'de örnek oluşturabileceğini değerlendirdiğimiz bir projeyi hayata geçirdi. Onların taleplerini alarak nereye gitmek istediklerini, arzularının ne olduğunu sordu ve bununla ilgili de ilgili birimlerimiz devreye girerek onların taleplerini karşılama adına bir çalışma gerçekleştirdi. Hastalarımızın arzu ettikleri Düşündükleri, hayal ettikleri bazı davranışları, bazı iş ve işlemleri onlara sunma adına bu güzel çalışmayı ortaya koydular. Ben başta İl Sağlık Müdürümüz olmak üzere bu çalışmada yer alan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Merkezimizle görüştük. Yardımcı olacaklarını söyledi.
Sosyal ihtiyaçlarının hastalarımızın son derece kıymetli olduğu ve tedavilerine de çok ciddi katkıda bulunacağını da fark ettik. Bunun üzerine kurduğumuz operasyon merkezince bu hastalarımızın tıbbi verilerini tekrar inceledik ve buna uygun olan hastalarımızı transferleri için gerekli ekipleri oluşturduk. Ve her bir yerine getirdiğimiz dilek sonrasında hastalarımızın şifalarına katkı, aynı zamanda bu alanda görev yapan arkadaşlarımızın da motivasyonlarında ciddi derecede arttığını gördük. Bunun için emeği geçen tüm arkadaşlarımı kutluyor, hepsine başarılar diliyorum.